Önemli olan bu davaya, bu yüksek mefkureye düğümlenmektir. Bunu bugünkü halini nazarı itibara almak, yarınlarını nazarı itibara almak, bunu en sert, en mütemerrit, en insafsız, en imansız insanlara götürme mevzuunda da nasıl yapmalıyız? Bunlara kilitlenmek yani. Bunu dert edinmek, bunun sancısını çekmek. Zannediyorum hani yollar böyle düşünüyorsak böyle bizi hep alacak, mülayemete götürecek, müsamahaya götürecek. Biz bu istikamette idare-i kelam ederken geçmişimize bakacağız, baksak şayet. Geçmişte dönüp baktığımız zaman bakacağız ki 10 senelik hayatımızda o dantelada kullandığımız malzeme genelde hep müsamahadan mülayemete, mülayemetten toleransa, aynı şeyler bunlar. Toleranstan affu saffa, affu saftan merhamete gidip gelmişiz yani. Bunlar böyle disipline edilmiş, planlanmış, master bir planın parçaları şeyler değildir yani. Fakat her günkü sancınızın, her gün gönüllere girme ızdırabını yaşamanın, her gün aynı duyguyu paylaşmanın gereğidir yani. İçinizde bu varsa şayet ve dolayısıyla siz gelecek adına umumi atmosferi yumuşatabilecek o atmosferin içine değişik gazlar pompalıyorsunuz demektir. Yani bir ozon pompalıyorsunuz demektir. Dolayısıyla o gelecek zararlı şuaları kıracak ve şahapları eritecek, çürütecek şekilde bir kesafet kesbedecek. Ama siz farkına varmadan bunu yapacaksınız. Bunu suni yapsanız, yani hani bazıları Üstadın Rahman Suresinin izahına dair işareti, Yasin şeyine dair işareti aklından dahi geçirse ki ben bunu yapıyorum, korkunç bir riyakarlık yapmış olur. O mevzudaki esas şudur, siz hiç farkına varmadan, sizler veya sizden sonraki nesiller, o mevzuda bazı şeyler söylemişsinizdir değişik zamanlarda, hiç farkına varmadan. Münasebetler sizi oraya çekip getirmiştir. Arkadaşlarınızı çekip getirmiştir. İleride gelecekleri çekip getirmiştir. Bir de bakmışsınızdır ki o kristalin parçalarını yan yana getirince o çocuk oyuncakları gibi numarasını biliyorsan onları yan yana getirdiğinizde esas beklenilen şey kendi kendine teessüs ve teşekkül edecektir. Arz edebiliyor muyum? İşte geleceğin atmosferinin yumuşatılması. Gidilen her yerde tıpkı sahabiye tabiine, tebe-i tabiine. İçinizde peygamberi gören var mı? Peygamberi göreni gören var mı? Peygamberi göreni göreni gören var mı? Falan denilip de kapıların açılması gibi size kapılar açılacak yani. Ama bugünü siz inşa edeceksiniz.
Bugünkü umranın mimari ustaları sizlersiniz veya fikir işçileri sizlersiniz. Fakat bugünü hazırlarken aynı zamanda geleceğe gidilen köprünün ayaklarını da siz kuracaksınız. Hiç farkına varmadan. Fakat bu iradi olmaktan, ihtiyari olmaktan daha çok sizin genel temayüllerinizden doğacak. Genel düşüncenizden doğacak yani. Ruh yapınızın bir ölçüde evrenselliğinden doğacak. Ve sizin arkanızdan gelen bir başka nesil bu meseleyi alıp bir başka noktaya götürecekler. Fakat götürürken o köprülerin ayaklarının atıldığını görecekler. Diyecekler ki demek ki bunlar bu iş içinmiş diyecekler. Onlar da alıp onu götürecekler. Sizin neslinizin ömrü uzun olabilir ve siz o misyonu da eda edebilirsiniz. Bilemeyiz onu. Biz hatta bu türlü şeylere hareket tarzımızı bina etmek, genelde hareket projemizi bunlara bina etmek, o da ihlassızlık olur. Çünkü maddi manevi füyüzat hislerinden uzak durmaya, tecerrüde mecburuz. Hiçbir beklentiye giremeyiz. Yani ama o türlü şeylere mazhariyetimiz eğer olacaksa bu genel temayülümüze Allah'ın bir lütfu olarak gelecektir. İçimizin enginliğine Cenab-ı Hakk'ın bir lütfu olarak gelecektir. Hatta değil o türlü şeyler işte ben yapıyorum ediyorum demek, aklımızın köşesinden bile geçmesi ileriye matuf büyük misyonla alakalı. Aklımızın köşesinden bile geçmesi yapacağımız o binanın bir köşesini yıkar. Arz edeyim yani bunu. Ufak beklentileriniz bile yıkar yani onu. Çünkü o işin başındaki zat bile bu mevzuda fevkalade hassas hareket etmiş. Bilmeyerek diyor, biz bir şey yapıyoruz diyor. Bilmeyerek bana kitap okutturuldu diyor. Bilmeyerek kitapları terk yoluna itildim. Bilmeyerek Kur'an'a yöneldim. Bilmeyerek dinime hizmet ettirildim ben, istihdam diyor. İzahına dair işareti, Yasin şeyine dair işareti, aklından dahi geçirse ki ben bunu yapıyorum, korkunç bir riyakarlık yapmış olur. O mevzudaki esas şudur, siz hiç farkına varmadan, sizler veya sizden sonraki nesiller, o mevzuda bazı şeyler söylemişsinizdir, değişik zamanlarda, hiç farkına varmadan. Münasebetler sizi oraya çekip getirmiştir. Arkadaşlarınızı çekip getirmiştir. İleride gelecekleri çekip getirmiştir. Bir de bakmışsınızdır ki o kristalin parçalarını yan yana getirince o çocuk oyuncakları gibi numarasını biliyorsan onları yan yana getirdiğinizde esas beklenilen şey kendi kendine teessüs ve teşekkür edecektir. Arz edebiliyor muyum?
İşte geleceğin atmosferinin yumuşatılması. Gidilen her yerde tıpkı sahabiye tabiine, tebe-i tabiine. İçinizde peygamberi gören var mı? Peygamberi göreni gören var mı? Peygamberi göreni göreni gören var mı falan denilip de kapıların açılması gibi size kapılar açılacak yani. Ama bugünü siz inşa edeceksiniz. Bugünün bugünkü umranın mimari ustaları sizlersiniz veya fikir işçileri sizlersiniz. Fakat bugünü hazırlarken aynı zamanda geleceğe gidilen köprünün ayaklarını da siz kuracaksınız. Hiç farkına varmadan. Fakat bu iradi olmaktan, ihtiyarı olmaktan daha çok sizin genel temayüllerinizden doğacak. Genel düşüncenizden doğacak yani. Ruh yapınızın bir ölçüde evrenselliğinden doğacak. Ve sizin arkanızdan gelen bir başka nesil bu meseleyi alıp bir başka noktaya götürecekler. Fakat götürürken o köprülerin ayaklarının atıldığını görecekler. Diyecekler ki demek ki bunlar bu iş içinmiş diyecekler. Onlar da alıp onu götürecekler. Sizin neslinizin ömrü uzun olabilir ve siz o misyonu da eda edebilirsiniz. Bilemeyiz onu. Biz hatta bu türlü şeylere hareket tarzımızı bina etmek, genelde hareket projemizi bunlara bina etmek, o da ihlassızlık olur. Çünkü maddi manevi füyüzat hislerinden uzak durmaya, tecerrüde mecburuz. Hiçbir beklentiye giremeyiz. Yani ama o türlü şeylere mazhariyetimiz eğer olacaksa bu genel temayülümüze Allah'ın bir lütfu olarak gelecektir. İçimizin enginliğine Cenab-ı Hakk'ın bir lütfu olarak gelecektir. Hatta değil o türlü şeyler işte ben yapıyorum ediyorum demek, aklımızın köşesinden bile geçmesi ileriye matuf büyük misyonla alakalı. Aklımızın köşesinden bile geçmesi yapacağımız o binanın bir köşesini yıkar. Arz edeyim yani bunu. Ufak beklentileriniz bile yıkar yani onu. Çünkü o işin başındaki zat bile bu mevzuda fevkalade bunu dert edinmek, bunun sancısını çekmek. Zannediyorum hani yollar böyle düşünüyorsak böyle bizi hep alacak mülayemete götürecek, müsamahaya götürecek. Biz bu istikamette idare-i kelam ederken geçmişimize bakacağız, baksak şayet. Geçmişte dönüp baktığımız zaman bakacağız ki 10 senelik hayatımızda o dantelada kullandığımız malzeme genelde hep müsamahadan mülayemete, mülayemetten toleransa, aynı şeyler bunlar. Toleranstan affu saffa, affu saftan merhamete gidip gelmişiz yani. Bunlar böyle disipline edilmiş, planlanmış, master bir planın parçaları şeyler değildir yani. Fakat her günkü sancınızın, her gün gönüllere girme ızdırabını yaşamanın, her gün aynı duyguyu paylaşmanın gereğidir yani. İçinizde bu varsa şayet, Ve dolayısıyla siz gelecek adına umumi atmosferi yumuşatabilecek, o atmosferin içine değişik gazlar pompalıyorsunuz demektir. Yani bir ozon pompalıyorsunuz demektir. Dolayısıyla o gelecek zararlı şuaları kıracak ve şahapları eritecek, çürütecek şekilde bir kesafet kesbedecek. Ama siz farkına varmadan bunu yapacaksınız. Bunu suni yapsanız, yani hani bazıları Üstadın Rahman Suresinin izahına dair işareti, Yasin şeyine dair işareti, aklından dahi geçirse ki ben bunu yapıyorum, korkunç bir riyakarlık yapmış olur. O mevzudaki esas şudur, siz hiç farkına varmadan, sizler veya sizden sonraki nesiller, o mevzuda bazı şeyler söylemişsinizdir, değişik zamanlarda, hiç farkına varmadan. Münasebetler sizi oraya çekip getirmiştir. Arkadaşlarınızı çekip getirmiştir. İleride gelecekleri çekip getirmiştir. Bir de bakmışsınızdır ki o kristalin parçalarını yan yana getirince o çocuk oyuncakları gibi numarasını biliyorsan onları yan yana getirdiğinizde esas beklenilen şey kendi kendine teessüs ve teşekkür edecektir. Arz edebiliyor muyum? İşte geleceğin atmosferinin yumuşatılması. Gidilen her yerde tıpkı sahabiye tabiine, tebe-i tabiine. İçinizde peygamberi gören var mı? Peygamberi göreni gören var mı? Peygamberi göreni göreni gören var mı? Falan denilip de kapıların açılması gibi size kapılar açılacak yani. Ama bugünü siz inşa edeceksiniz. Bugünün bugünkü umranın mimari ustaları sizlersiniz veya fikir işçileri sizlersiniz. Fakat bugünü hazırlarken aynı zamanda geleceğe gidilen köprünün ayaklarını da siz kuracaksınız. Hiç farkına varmadan. Fakat bu iradi olmaktan, ihtiyari olmaktan daha çok sizin genel temayüllerinizden